Ahmetciğim, şeyi konuşalım. Dün Kolani Antalya'ya geldi. Yani muhalefet ciddi bir tepki göstermedi. Yani niye göstermediler, bu konuda sende bilgi var mı?
Muhalefet kendi gündemine takılmış gidiyor. Şimdi muhalefet bir şeye kilitlenmiş.
Evet.
Ee, işte malum durum oraya, oraya kilitlenmiş.
Yani
Kendi gündemine takılıyor. Kendi gündeminin dışında da işte sadece dostlar pazarda görsün diye geçen gün işte Cumhurbaşkanı ile e, İmralı heyetinin görüşmesini şöyle bir e, şey yaptı, bir e, değindi geçti muhalefetin başka şeyi, genel başkanı. E, Suriye ile ilgili uzun süredir çok ciddi bir şey ağzında duymuyorum. Yani çünkü e, belki başta söylememiz gereken bir şey vardı. Suriye'de, hocam başta söylediği bir şey vardı. Amerika emperyalizmi e, orada istikrarsızlığı örgülemeye çalışıyor. Orta Doğu'da bir istikrarsızlık üzerine politika geliştiriyor. Şimdi bunu da jandarma olarak büyük eyalet dedi e, Bedri hocamız. İsrail aracılığıyla bu kontrollü istikrarsızlığı devam ettiriyor. Şimdi bu kontrollü istikrarsızlık içerisinde ana muhalefet partisi gerçekten orada bir istikrar istiyor mu? Yani Suriye ya da Orta Doğu politikası nedir? Ben doğrusu net bir Orta Doğu politikası bilmiyorum. Sadece söyledikleri biz barışı getireceğiz, onu getireceğiz, bunu getireceğiz. E, o kadarsını zaten söyleyecekler ama Suriye dahil olmak üzere Orta Doğu'daki yaşanan bu kaos üzerine ciddi bir e, dış politikası olduğunu ben kendi adıma görmedim. Bilmiyorum, varsa da bizim eksikliğimiz. Şimdi muhalefet bunu yapmaz. Neden? Yapmaz çünkü muhalefetin e, oradaki Alevi katliamına yönelik söyleyebilecekleri, uç noktaya gidebilecekleri şeyleri kendi tabanının içerisinde konsolide ettiği laik seküler bir e, tırnak içinde söylüyorum bir sünni kesim var. Şimdi onları da e, biraz konsolide etmek zorundalar. Yani orada bak işte e, bunlar Alevi Partisi oldukça hep en çok bu kaygıları vardı biliyorsunuz. Özellikle Kılıçdaroğlu döneminde C H P Alevi Partisi oldu falan filan diye şey yapıyorlar. Şimdi bunlar da buradan birazcık imtina edip kurtulmaya çalışıyorlar. O nedenle bana sanki şey gibi geliyor.
Ama Ahmet, bir soykırım var orada gözüm.
Yani keskin yine laf. Efendim?
Yani bir soykırım yaşanıyor Suriye'de.
Şimdi işte sorun şu, soykırım yaşanıyor. Orada ciddi bir şey var. Ee, insanlık dramı yaşanıyor. Ama ya bu dram karşısında e, ya beklediğimiz bir tepkiyi ben göremedim.
Evet.
Yani belki eksikliğim, çünkü genelde takip ediyorum. Olabildiğince muhalefeti, muhalefet partilerini hepsini mesleğim gereği takip ediyorum ama e, ben çok ciddi bir şey görmüyorum. Ve bunun da kendi iç siyasi e, Kilitlendikleri bir nokta var, oraya devam etmek istiyorlar. Şimdi az önce hocamın söylediği bir şey var. Evet, dönüp kendimize bakacağız. Bu konuda biz eksiyiz. Kesinlikle yıllardır bunu da söylüyorum. Yani e, zaten herkes yap, görevini yapıyor. İktidar görevini yapıyor, muhalefet görevini yapıyor, ana muhalefet görevini yapıyor, diğer muhalefet partisi. Herkes bulunduğu yerde var olma amacı doğrultusunda kendi görevini yapıyor. Alevi Bektaşi toplumu, Alevi Bektaşi örgütlülüğü tabii ki üzerine düşeni yapması gerekiyor. İsmail abinin söylediği iki bin dokuz e, İstanbul, e, Ankara, İzmir, o iki bin sekiz ve iki bin on yılları arasında e, büyük mitinglere giden insanlar hala yaşıyorlar. Nerede bu insanlar? Yok bu insanlar. İşte o dönem ben e, A B F ile, A B F Başkanı ile, e, Genel Başkan'la e, Sayın Ali Balkız'la bir söyleşi yapmıştım. Serçeşme dergisinde. E, ilk A B F Genel Başkanı olduğu zaman şunu söylemiştik. Alevi Bektaşi Federasyonu e, toplumun artık e, yani diğer hani şeyler de vardı ya, kurumlar da vardı. İsmini çok zikretmek istemiyorum. Ama Alevi Bektaşi Federasyonu bu mitinglerle kendisini aslında Alevi Bektaşi toplumunun bir anlamda e, temsilcisi pozisyonuna getirdi gibi bir e, görüş e, oluştu mu diye sorduğumda, evet, bu mitinglerle biz artık Alevi Bektaşi Federasyonu bu toplumun örgütlenmede motor gücü e, oluştu fikrine e, dile getirildi. O zaman da e, bu, ve toplumda da aslında bu kabul de gördü. Peki sonradan ne oldu? Sonradan ne oldu? Sonradan bu hareket ne yazık ki siyasi ikballer yüzünden, siyasi kaygılar ve siyasi gelecekler yüzünden A B F kısırlaştırıldı, gadükleştirildi. A B F çalışma programları yapamaz hale geldi. A B F gerçek manada neden örgütlenmesi gerektiği konusundaki e, programından vazgeçti. Şimdi e, son on beş on altı yılı, belki daha geri gidilebilir ama son on beş on altı yılı Alevi, e, Demokratik Alevi örgütlüğünde biraz e, masaya yatırdığımızda benim karşıma çıkan en temel sıkıntılardan bir tanesi şu: örgüt yöneticilerinin oraya gelen en küçük şubesinden da e, genel başkanına kadar, muhtarlıktan tutun gözünü milletvekilliğine kadar gözünü dikiyor insanlar. Yani bir ikbal peşine gidiyorlar. Biz bunları söylediğimiz için Ahmet Koçak kötü, İsmail Pehlivan kötü ya da diğer işte akademisyen arkadaşlarımız bu konuda bir eleştiri getirdiği zaman biz kötü oluyoruz. Ben kötü olmaya devam edeceğim. Ben yalnız kalmaya devam edeceğim. Ben bu doğruları, inandığım bu doğruları söylemeye devam edeceğim. Tabii ki Alevi Bektaşi toplumu kendisine siyasetçisini de çıkartacak.
Gidecek e, mecliste de ya da başka alanlarda da siyasetçisi gidecek, siyasetini de yapacak. Tabii ki olacak bunlar. Ama bir vatandaş sadece siyasetçi olmak için o kurumu kullanıyorsa burada bir sor- sorun var demektir. Asıl hedefi buysa gerçekten burada bir sorun var demektir. O nedenle bunlara oturup bizim e, yeniden bunlarla yüzleşmemiz gerekiyor. Kurum yöneticileri dönecek, kendilerine şunu söyleyecek. Ben bu kuruma geldim kardeşim. Bu kurumun asıl amacı ne? Alevi Bektaşi toplumu örgütlemek. Alevi Bektaşi toplumunun inançsal, kültürel e, sorunlarına karşı çözüm önerileri getirmek. İşte varsa e, bölgesindeki yaşanan, e, kendi bulunduğu bölgesindeki, mesela şöyle düşün. Ben Çanakkale'de yaşıyorum. Şimdi İstanbul'daki toplumun yaşadığı bir sıkıntıyla Çanakkale'deki insanın sıkıntısı aynı değil. Şimdi bir de lokasyon şeyler var, yani çözüm öneriler var. Bir genel bir çözüm önerisini getirsin. Bir de lokasyon e, sorunlar vardır. Benim burada cemevi sorunu vardır. İstanbul'da yoktur. Ben önceliğimi cemevine alabilirim. Ama ben her şeyi bir e, torba misali getirip de toplumun önünde bütün sorunları tartış dediğin zaman bu da doğru bir şey değil. En temel şey, Bedri Hoca'nın söylediği şey çok kıymetliydi. Örgütlenme ve nasıl bir örgütlenme? Şimdi geleneksel örgütlenmeyi çağdaş örgütlenmenin dışına itersek burada da yanılırız. Yanlış yaparız. Geleneksel örgütlenme, ocak sistemi, ocak örgütlenmesi olmadan olmaz. Çünkü bu bir inanç. İnanç sistemini örgütlemek gerekiyor. Oradaki pir, mürşit, rehber ilişkisini dinamik tutmak gerekiyor. Ve o nedenle dedelerimiz, mürşitlerimiz, pirlerimiz örgüt yöneticiliği değil, toplumun e, lideri gerçek manada, yani o posta oturduğu zaman herkesin karşısında tarafsız olabilecek pozisyonda olması gerekiyor. Keza örgüt yöneticisi dediğimiz arkadaşlarımızın, evet ben de onlar akademisyen olmasını gerekmiyor zaten ya da başka bir şey olması gerekmiyor. Ama en azından bir örgütün, bir kurumun nasıl yönetileceğini bilmesi lazım. Ya iki tane e, yan yana gelip e, şey toplama çıkartmasını yapmayan, bilmeyen bir insanı sen getirip kurum yöneticisi yapamazsın. Ve hala da bu, bu pozisyonda olan birçok arkadaşımız var. Artık örgütleri yönetecek, hele hele küçükten büyüğe doğru gittiği zaman en tepe örgütü yönetecek adamın gerçekten de bir background'unun olması lazım. Yani onun en azından tecrübesi, deneyimi ve e, örgütün e, kafasını ya da topluma yön verebilecek bir pozisyonda olması lazım arkadaşlarımızın. Bu nedenle konuşacağımız çok şey var. Bugün eğer Suriye'de bu mesele yaşanıyorsa, soykırım yaşanıyorsa, yarın bize bunun gelmeyeceğinin hiçbir garantisi yok. Biz bunu defaten toplum olarak ta- tarihimizde bunlar mevcut, tecrübe edildi. O gelecek katliama karşı da bugünden aklımızı başımıza devşirmemiz lazım. on beş senedir söylüyorum, DAEŞ e, zamanından bu yana e, daha öncesi de var ama özellikle bu Orta Doğu'daki kontrollü istikrarsızlığın azdırıldığı dönemden bugüne kadar e, söylüyorum. Yine de aynı şeyi söylemeye devam edeceğim. Fiziksel örgütlenme çok kıymetli. İnsanların, az önce hocam söyledi, ben rakamlarını söyleyeyim. Türkiye'de Alevi Bektaşi örgütlenmenin yüzdesi yüzde üç. Araştırma, yani bu çok bilimsel bir araştırma değil ama yani kabul görülen şey yüzde üç ile yüzde dört arası, Avrupa'da yüzde beş civarında bahsediliyor. Şimdi bu gerçekten hazin bir durum. Yani yüzde üç ile yüzde beş ile biz nereye gideceğiz? Nereye, nasıl örgütleneceğiz de nasıl güç sahibi olacağız? O nedenle örgütlenme ama gerçekten de kepimizi <laughs> ya alacağız, önümüze koyacağız. Yaptığımız hataları, nereden hata yaptık? Ee, bu hatalardan ders alarak bundan sonra nasıl örgütlenmemiz gerektiği konusunda kim ne laf söylemişse, kim ne yazmışsa, kim ne söylemişse iyi kötü toplum birbirini tanıyor. Akademisyenlerin pozisyonunu biliyoruz, sanatçılarımızın durumunu biliyoruz, gazetecilerimizin durumlarını biliyoruz. Bunları bir araya getirip gerçekten de bak yine şunu söylüyorum, fikirleri ayırt etmeden, sen şunu düşünüyorsun, sen bunu düşünüyorsun, sen gelme demeden her çalışmanın kıymetli olduğunu düşünerek gerek Avrupa örgütlenmesi gerek Türkiye örgütlenmesi mutlaka mutlaka kendi akademisyenlerinden, kendi gazetecisinden, kendi sanatçısından faydalanmak zorunda. Eğer bunu yapamazsa, bu örgütlenmeyi başaramazsa ne yazık ki biz daha çok bunları konuşur hale geliyoruz. Önümüzde çok ciddi...
Sevinirim. E, çünkü bende donma oluyor.
Hemen bırakıyorum abi. Doğru söylüyorsun. Yani bir cümleyle söyleyeyim. Örgütlenme ama örgütlenme nasıl örgütlenme üzerine mutlaka mutlaka görüşlerimizi şey, e, benim görüşlerim bu konuda aslında net. E, ama biliyorum ki buradaki arkadaşlarımızın çoğu da üç aşağı beş yukarı ocak örgütlenmesi, sivil toplum örgütlenmesi ve bu konuda da hepimizin bir background'u var. Bunlar aslında bir araya getirilip kıymetli şeyler ortaya çıkabilir diye düşünüyorum ben. Eyvallah.
Teşekkürler Ahmet.